Ünye İmam Hatip Ortaokulu dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarları bünyesinde yirmi projeden oluşan bilim fuarını açtı. Okulda gerçekleştirilen açılışa Ünye Milli Eğitim Müdürü Tamer Uysal, okul müdürleri, öğretmenler, öğrenciler ve veliler katıldı.
Burada dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarı kapsamında, proje kapsamında daha doğrusu bir açılış gerçekleştiriyoruz. Saat onda Yenikent Ortaokulu, ilk, İlkokulu Ortaokulu'nda kütüphane açılışı gerçekleştirdik. on bir otuzda Fatih Meydan'daki TÜBİTAK dört bin altı, e, proje açılışını gerçekleştirdik. Bugün bu saatte de İmam Hatip Lisemizde, İmam Hatip Ortaokulu'nda, pardon, İmam Hatip Ortaokulu'nda bu açılışımızı gerçekleştiriyoruz.
Ee, Ünye İmam Hatip Ortaokulu Fen Bilimleri Öğretmeni Emine Ataka Şengül ismim. TÜBİTAK e, dört bin altı proje sergilerinde bu sene İmam Hatip Ortaokulu'nda ilk proje sergimizi gerçekleştirdik. E, bu sergide toplam yirmi projemiz var. on tanesi araştırma projesi, on tanesi tasarım projesi olmak üzere. E, çalışmalarımızı öğrencilerimizle beraber titizlikle yürüttük. Güzel çalışmalar yaptığımızı düşünüyoruz. İnşallah beğenirsiniz.
Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği, Ünye Ticaret ve Sanayi Odası İşbirliği ile Refakatçi Oteli protokolü imzalandı. Protokol kapsamında Türkiye'nin dört bir yanından ve Ünye'de tedavi amaçlı kent merkezine gelen, konaklama ve ulaşım sorunu yaşayan hastalar ve yakınlarının sıkıntılarının bir nebze de olsa azaltılması amaçlanıyor.
Kendilerine yer bulamayan hastalarımıza ve hasta yakınlarımıza en azından sıcak bir çorba ve sıcak bir yatak sağlamış olduk. İnşallah tabii ki insanlar hastalanmasın, çok ihtiyaç olmasın ama ihtiyaç olduklarında da hastalarımıza daha konforlu bir ortam sağlayacağız.
Tabii Ünye Ticaret ve Sanayi Odası olarak e, üyelerimizle birlikte bölgemizin e, dört tane ilçemiz var. E, bize bağlı olarak biz protokolde de belki diğer yerler farklı yapmış olabilirler ama Ünye, Çaybaşı, İkizce ve Akkuş ilçelerimizden e, hasta yakınlarının kalabileceği şeklinde planlamıştık. Böyle doğru olduğuna inanıyoruz. Çünkü sorumluluk alanımız bu bölge. Gerçekten e, en uzak ilçemiz Akkuş'tur. Oranın çok uzak bir yerinden Ünye'ye gelmiş bir hastası olan kişinin e, kalacak yeri yoksa e, bunun e, barındırılması bizim için insani bir görevdir. Ticaret Odası bunu üstlenmek zorundaydı. Ben e, hem genel sekreterime hem de e, buradaki e, Hastanemizin yöneticilerine teşekkür ediyorum. Çünkü bize böyle bir şans tanıdıkları için. Ee, bazen kapı çalınmadığı zaman içeride kimin var olup olmadığı bilinmez. Bizden istememiş olsalardı biz böyle bir problemin var olduğunu bilmezdik. İnşallah e, bölge insanımıza e, katkıda bulunmuş oluruz. Teşekkür ediyorum ben de sizlere.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin meslek edindirme kursları kapsamında Ünye'de açılan işaret dili kursunu başarıyla tamamlayan kursiyerler yıl sonu programı düzenledi. Ünye Adnan Menderes Mesleki ve Anadolu Lisesi salonunda gerçekleştirilen programa Ordu Büyükşehir Belediyesi Ormek Yaygın Eğitim Şube Müdürü Zabıt Arslan, Ünye Adnan Menderes Mesleki ve Anadolu Lisesi Müdürü Mustafa Temiz, Ünye Fen Adamları Derneği Başkanı Musa Kıranlı ile çok sayıda kişi katıldı. Çakır T V WhatsApp ihbar hattına gönderilen haberde, mahallelerinde bulunan derenin ıslah edilmesini talep ettiklerini belirten mahalle sakinleri, yaz gelip sıcaklar artmadan derenin ıslah edilmesini talep ederek yaşanabilecek herhangi salgın veya hastalık için şimdiden yetkilileri uyardı.